Kardeşlerim, bugün efsane bir arkadaşa araba verme videosuyla beraberiz kardeşlerim. Biliyorsunuz eski videoların hepsi patchlendi kardeşlerim. Evet, yanlış duymadınız, hepsini Rockstar Games patchledi. O yüzden şimdi yeni bir metot var. Bunun için bize ne gerekli kardeşlerim? Bunun için hemen söylüyorum size. Bunun için bize bir adet kardeşlerim Arena War gerekli güzel kardeşlerim. Hemen şuradan göstereceğim. Arena War satın alıyorsunuz. Ama bu sefer gençler Garaj B1 ve Garaj B2'yi de satın alıyorsunuz kardeşlerim. Normal Arena War'u satın alıyorsun. Garaj B1 ve Garaj B2'yi de satın alıyorsun. Bunun yanında başka ne gerekli? Güzel kardeşlerim. Hemen bakıyoruz. Ne gerekli bize? Hemen şuradan Mailbox'tan giriyorum. Evet kardeşlerim, bize bir adet bunker gerekli. Evet, bunker bir adet şuradan ucuzundan bir bunker alabilirsin güzel kardeşim. Daha sonrasında ne gerekiyor? Warstock'tan Mobile Operation Center gerekli kardeşlerim. Mobile Operation Center'da Cab fark etmiyor, Bay 1 fark etmiyor, Bay 2 Empty Bay, Bay 3 Personal Vehicle Storage olacak. Yoksa kopyalamamız geçerli olmaz kardeşlerim. Bir diğer önemli olan konu nedir? Interaction menüye basıyorsun. Buradan geliyorsun kardeşlerim. Vehicles'a geliyorsun. Buradan Vehicle Access'in Passengers olması gerekiyor ve buradan sonrasında devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdi arkadaşım herhangi bir job'a giriyor. Gir hemen Kerem job'a. Jobs, Options, hemen Options'tan basıyor.
Giriyorum abi.
Gençler şöyle gösteriyorum. Options, Online, Jobs, Play Job, Rockstar Created, Missions, at tane job görevini başlatıyor. Orada bekliyor gençler. Ben glitch'e girene kadar.
Başlattım abi.
Tamam.
Girebilirsin.
Kerem başlattı. Hemen giriyorum içeriye. Kardeşlerim şimdi girelim içeriye hemen. Evet. Workshop level'e giriyorum. Enter alone dedim. Girdim kardeşlerim. Evet kardeşlerim, şimdi içerideyim. Şimdi ne yapacağım? Hemen koşarak gidiyorum. Şimdi arkadaşım job'a girdi. Ben de hemen şuradan asansörden ne yapacağım? Hemen yapacağım şeyleri göstereceğim kardeşlerim. Hemen buradan garaj level B1'e geçiyorum kardeşlerim. Evet, geçtim. Garaj level B1'e geçtim kardeşlerim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi buradan PSN tuşuna iki defa bastığım zaman job'a giren arkadaşım direkt oturuma katıl simgesi gelmesi lazım. Şimdi onu ayarlayacağım hızlandırmak için hemen ayarlıyorum.
Evet kardeşlerim, şimdi bir hızlandırdım. Bakın hızlandırıyorum. Şimdi iki defa bastığım zaman arkadaşımın job'un üstünde olmam gerekiyor. Şimdi burada ne yapacağım kardeşlerim? Şimdi hareket ediyorum, ilerliyorum. Buraya geldim. Burada workshop level'e tıklayacağım ve hemen arkadaşımın üstüne katılacağım gençler. Hemen arkadaşımın üstüne katılacağım ve glitch'e girmem gerekiyor. Bir noktada glitch'e girmem gerekiyor. Bastım. Bastım. Ve burada glitch'e girmem gerekiyor gençler. Evet, yükleme ekranı geldi. Evet. Şu an ekran dondu. Gençler gördüğünüz gibi. Evet kardeşlerim. Şimdi direkt oturuma girdim ve ben arkadaşımın şeyine bağlandım. Bakın şimdi tekrar buraya attı beni. Bakın ne oldu? Sol alt köşedeki haritam kayboldu kardeşlerim. Buradan herhangi bir araçla çıkacağım şimdi kardeşlerim. Herhangi bir araçla çıkacağım dışarı. Bakın harita yok. Gördüğünüz gibi. Çıkıyorum. Çıktım kardeşlerim. Az bir şey ilerledim. Şimdi arkadaşımız job'tan çıkacak. Çık job'tan Kerem hemen.
Çıkıyorum şu an arkadaşlar.
Evet. Arkadaşımız çıktı. Şimdi beni vuracak gençler. Tek vuruşta öldürmesi gerekiyor.
Arasın bro.
Buradayım.
Arkadaşlar nişanımızı alıyoruz ve güm.
Tamam. Tek vuruşta beni öldürdü gençler. Şimdi respawn olacağım ben. Respawn oldum kardeşlerim. Bakın şimdi. Respawn oldum burada şu an. Bu noktada. Hemen arkamdan hemen aracın olduğu noktaya tekrar koşuyorum.
Ay. Çık çık.
Tekrar koşuyorum kardeşlerim. Evet, bindim. Tekrar gerideki workshop level'e. Şimdi tekrar workshop level'e girdiğim an beni X'e spamlıyorum. Kardeşlerim haritanın altına attı beni şimdi. Evet. Aşağı yukarı yapın. Gördünüz mü? Haritanın altına düştüm kardeşlerim şu an. Şu an haritanın altına glitch'e girdim. Şimdi buradan nasıl kurtulacağım? Interaction menüye basılı tutuyorum ve kill yourself diyorum. Ve burada şimdi tekrardan doğacağım kardeşlerim. Evet, tekrardan gençler şimdi bu noktada kardeşlerim gideceğimiz noktayı ben size göstereceğim. Hemen haritadan işaretliyorum. Şurada kardeşlerim tam şu noktaya gideceğiz ve arkadaşımız bize vereceği aracı işaretleyecek kardeşlerim. Hemen şu noktayı işaretliyorum. Bu noktaya gideceğiz gençler. Hemen bakın tekrar göstereyim. Gençler tam şu noktaya gidiyoruz kardeşlerim. Tamam, tam bu noktaya.
Şöyle göstereyim. Tam bu noktaya gideceğiz. Gidince devam edeceğiz. Şimdi tam bu noktaya geldik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta ne? Mobile Operation'ın arkasına herhangi bir random araç spawnlaman lazım. Bot aracı olur, motor olur, araba olur. Bu fark etmiyor kardeşlerim, tamam mı? İstediğin aracı Mobile Operation'ın arkasına spawnlayabilirsin. Şimdi buraya geldim, aşağı doğru eğildim. Interaction menüyü açtım kardeşlerim. Services, Mobile Operation Center, Request Mobile Operation Center diyorum. Hemen şuradan haritayı açıp izliyorum. Nerede spawnlanıyor? Tam şu noktada kardeşlerim, tam şu noktada spawnlanması gerekiyor. Şurada. Şurada spawnlanması gerekiyor. Bakalım nerede spawnlanacak. Evet. Bir alt sokağa spawnlandı. Evet. Oradan alacağız gençler. Hemen bakayım bir dakika, bir daha bakacağım. Şimdi haritadan. Evet. Şu altımızda hemen onu alalım. Hemen onu alalım, gelelim. Şimdi arkadaşımız biliyorsunuz Vehicle'ı Passengers yapacak. Bak bu çok önemli bir nokta. Vehicle'ı Passengers yapıyor kardeşim benim. Oldu mu? Bunu unutmuyorsunuz.
Hı hı.
Hemen şurada dur Kerem.
Nerede buralar? Ha burada.
Hemen şuradan alayım. Tamam dur. Şimdi gideyim alayım. Sen aracı yerine götür, ben geliyorum.
Tamam.
Şimdi kardeşlerim buradan tırım geldi.
Passengers'ta yaptım bro.
Tırımı aldım. Şimdi tesisatı kuracağım kardeşlerim. Şimdi iyi izleyin. Şimdi buradan geldim. Yine aynı o başladığım noktaya geri döndüm. Bak. Oradan geldim. Sağa dönüyorum kardeşlerim. Buradan. Buradan sağa dönüyorum. Buradan sola döndüğüm anda işte tam bu nokta kardeşlerim. Tam bu noktada tırınızı bu şekilde durduruyorsunuz. Şimdi arkadaşım bana kopyalayacağı, şimdi benim Mobile Operation Center'ın arkası dolu arkadaşlar. Tam dolu olması gerekiyor. Herhangi bir araç olsun fark etmez. Şimdi evet kardeşlerim, şimdi tırı yerine çağırdık. Şimdi içerisinde spamladığımız random bir araç. Şimdi onu çağıracağız gençler. Şimdi nasıl çağıracağız? Services, Mobile Operation Center, Request Personal Vehicle dedik. Şimdi Delivery Progress dedi. Şimdi bakayım nereye spamlayacak hemen. Haritadan bakıyorum kardeşlerim. Nereye spamlayacak? Hemen bakıyorum. Evet, hemen yanımıza bir yere spamladı. Evet kardeşlerim, şimdi Mobile Operation'ın arkasındaki aracımızı şöyle Interaction menüye basıyorsunuz. Services, Mobile Operation Center, Request Personal Vehicle diye buradan çağırıyorsun. Evet, motorumuz geldi. Şimdi burada önemli bir püf nokta var kardeşlerim. Şimdi biniyor, arkadaşınız biniyor arkanıza ve arkadaşınız hemen alt yön tuşuna basıp herhangi Franklin veya herhangi Michael, herhangi birine böyle bu şekilde kalıp bu şekilde bekleyecek kardeşlerim, tamam mı? Bu şekilde bekliyor. Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkaya girmeye çalışacağım kardeşlerim.
Evet. Şimdi girmeye çalıştım. Bakın arkadaşımı motordan attı. Şimdi geri geri çıkıyorum. Bakın arkadaşımız kendini glitch'e sokmuştu. Şimdi glitch'ten çıkıyor. Şimdi arabanın arkasına yaslanacak. Arabanın arkasına yaslan Kerem. Daha sonrasında arkadaşımız böyle bak. Bu şekilde ben içerideyken spamlamaya başlayacak gençler. Bu şekilde random bir Michael'a, işte bir diğerlerine, Franklin'e, tamam mı? Böyle spamlamaya başlayacak gençler.
Başlayayım da.
Bu şekilde yazı gelecek gidecek, tamam mı? Bu şekilde spamlamaya başlayacak. Şimdi ben ikinci kısma geçiyorum. Şimdi arkadaşım spamlamaya başladı. Ben içeri geldim. Şimdi bir dakika şey dedi. Araya falan dedi. Yani tam yeri uygun değil. Biraz daha motoru uzaklaştıracağım. Ya şimdi mavi nokta geldi. Şimdi geldim kardeşlerim. Enter alone dedim, girdim. Evet. Enter alone dedim, girdim ve gençler burada ne yapıyorum? Ben şu an free aim'deyim güzel kardeşlerim. Şimdi free aim'deyim biliyorsunuz. Invite serverlarda yapıyoruz bu kopyalamaları. Invite ve free aim olmanız gerekiyor. Şimdi herhangi bir free aim olmayan bir kardeşimin oturumuna katılacağım. İlk gelen yazıya evet hayır demeyeceğim. Tekrar katılacağım. Targeting mode yazısını görünce hayır'a basacağım. Görünmez olup araca binip kopyalamamı tamamlayacağım. Bakın şimdi yapıyorum kardeşlerim. Evet, bir kardeşimin oturumuna katıldım şimdi. Bekliyorum yazı gelmesi. Tekrar katıldım. Targeting mode. No dedim. Bakın. Görünmez. Şimdi gidiyorum. Arkadaşımın aracına bineceğim kardeşlerim şu an. Bakın araç passenger'da olacak. Haberiniz olsun. Bindim. Hop. Kopyaladım. İşte bu kadar basit kardeşlerim. İşte bu kadar basit kopyalama. Hepiniz, bütün kardeşlerim peşlenmeden bunu yapın güzel kardeşlerim. Hemen şuradan dışarı çıkıyorum. Şu an kaydoluyor araç garajın içerisine. Bakın kardeşlerim şimdi spamlandım. Şuradan Interaction Menu'dan Services, Mobile Operation Center, Request Personal Vehicle dedim. Bak kardeşlerim şimdi. Hemen bakayım aracım nereye spamlanacak. Evet, hemen alt tarafıma spamlandı kardeşlerim. Bakın gördünüz mü? Bu kadar basit bir kopyalama kardeşlerim. Şimdi de buradan geliyorum, biniyorum. Hop götürüp garajıma koyuyorum kardeşlerim. Evet, bu videomuzda güzel kardeşlerim bu kadardı. Siz de abone olup beğeni yaparak bize destek olabilirsiniz. Şu an bu kopyalama kimsede yok kardeşlerim. Sadece bizim kanalımızda var. O yüzden abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim.
Abone olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz buralar. Haydi.